Merhabalar, ben Profesör Doktor Mehmet Halit Andaç, Bursa Özel Çekirge Kalp ve Aritmi Hastanesi'nde kalp ve damar cerrahisi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle kalp hastalıklarının cerrahi tedavisinde e, uygulanan tekniklerle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Kalp hastalıklarıyla ilgili cerrahi tekniklere geçmeden önce yine kalp hastalıklarını şöyle kabaca sınıflandırıp bundan sonra tedavileriyle ilgili yönlendirmek daha doğru olacaktır. Doğumsal kalp hastalıkları, romatizmal kapak hastalıkları ve aterosklerotik kalp hastalıkları diye üç grupta kategorize ettiğimiz kalp ameliyatlarının hepsi kalbin durdurularak ya da kalbin çalıştırarak e, yapılan ameliyatlar şeklinde sınıflandırılmaktadır. Açık kalp ameliyatı denilen durumlarda kalbin durdurulup kalp akciğer makinesine bağlanarak cerrahi tedavinin gerçekleştirildiği ameliyatlar kastedilmektedir. Şimdi bunların dışında kişiye ameliyat girişimiyle ilgili günümüzde farklı teknikler uygulanabilmektedir. Bunlar e, uzun, uzun kesiyle göğüsün orta kısmından yapılan kesi, koltuk altı kesisi, her iki taraflı meme altı kesileri ve son yıllarda çok popüler olan küçük kesiyle e, kalp ameliyatları şeklinde gerçekleştirilebilmektedir. Fakat burada şunun da özellikle bilinmesinde fayda vardır. Her ameliyat bu tekniklerden herhangi birisiyle yapılabilir anlamında düşünülmemelidir. Çünkü her ameliyatın ve hatta her kişinin kendisine özel nedenlerle bu ameliyatın yapılmasını imkansız kılacak durumları olabilir. Bugün sizlere özellikle günümüzde çok popüler olan küçük kesiyle yapılan açık kalp ameliyatları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Burada genellikle göğüsün sol yan tarafından yaklaşık beş altı santimetrelik kesiyle kalp boşluğuna yaklaşılmakta ve buradaki hasta damarlar bacaktan ya da göğüsten alınan damarlarla değiştirilebilmektedir. Fakat bu ameliyatlar herkese ne yazık ki uygulanamamaktadır. Kişilerin aşırı kilolu olması, daha önce bir kalp ameliyatı geçirmiş olması, ciddi akciğer sorunlarına sahip olması, daha önce akciğer sorunlarından kaynaklanan akciğer zarı sorunlarının var olması, bu ameliyatın e, kapalı teknikle yapılmasını engelleyen önemli sebeplerden birisi olarak karşımıza çıkmaktadır.
Küçük kesiyle yapılan kalp ameliyatları da yine diğer kalp ameliyatlarında olduğu gibi kalbin durdurularak ya da durdurulmadan yapılan ameliyatlar şeklinde uygulanabilmektedir. Çalışan kalpte bypass küçük kesiyle yapılabildiği gibi küçük kesiyle kalbin durdurulduğu, yani kalp akciğer makinesine bağlanarak gerçekleştirilen kalp ameliyatları da yapılabilmektedir. Hastanemizde bu bahsedilen kalp ameliyatlarının hepsi başarılı bir şekilde gerçekleştirilmekte ve e, bununla ilgili olarak bilgiler hastanemiz e, danışmasından alınabilmektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz.